Cumamız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Günde beş vakit bir nida duyarız minarelerden. Gök kubbenin altında Rabbimizin kutlu daveti yankılanır. Hayya alel-salah, haydi namaza. Hayya alel felah, haydi kurtuluşa. Bu davet camiye ve cemaatedir. Bu davet Cenab-ı Hakk'ın huzurunadır. Bu davet namazla dirilişe, namazla kurtuluşadır. Aziz müminler, Es-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Evvelu ma yuhasebu bihil abdu salah. Namaz, kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk amelidir. Miftahul cennetus salah. Namaz cennetin anahtarıdır. İslam'ın beş temel esasından biri olan namaz, kulun hem bedeni hem de ruhuyla Rabbine yönelmesi, onunla daimi ve sağlam bir bağ kurmasıdır. Kalabalıklar içinde yalnızlaşan insanın Rabbi ile buluşması, onunla konuşması, halini ona arz etmesidir. Kıymetli Müslümanlar, biz namaz kılarız. Namaz da bizi kamil bir mümin kılar. Namazını hakkıyla eda edenleri iyiliğe sevk eder, kötülükten beri kılar. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat şöyle ifade edilmektedir. Kitaptan sana vahyolunanı oku, namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten men eder. Değerli müminler, her Müslümana farz olan beş vakit namazı camide cemaatle kılmanın büyük bir fazileti ve sayısız hikmeti vardır. Cemaatle namaz kılmak o kadar önemlidir ki, Yüce Rabbimiz cihat meydanında dahi namazlarımızı cemaatle nasıl kılacağımızı Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde ayrıntılı olarak açıklamıştır.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha faziletlidir buyurmuştur. Cemaatle kılınan namaz kalplerimizi birbirine bağlar. Aramızdaki sevgi, saygı ve muhabbeti artırır. Birbirimizle tanışmaya, kaynaşmaya, sevinç ve kederde ortak olmaya vesile olur. Aziz Müslümanlar, şu anda eda ettiğimiz cuma namazıysa müminlerin haftalık buluşmasıdır. Cuma namazı iman kardeşliğinin, kaynaşma ve bütünleşmenin, yek vücut, tek yürek olmanın en canlı örneğidir. Önder bir ümmet, hayırlı bir toplum olmamızın en büyük nişanesidir. Cenab-ı Hak bu mübarek günde dünyevi telaşlarımızı bir kenara bırakarak cuma namazına koşmamızı şöyle emretmektedir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Geçerli bir mazereti olmadan cuma namazını terk etmekse ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Her kim önemsemediğinden dolayı cuma namazını üç defa terk ederse kalbi mühürlenir. Kıymetli anne babalar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle sesleniyor. Yedi yaşına geldiklerinde çocuklarınızı namaza alıştırın. Öyleyse geliniz çocuklarımızı tatlı dille, güler yüzle, sabırla ve anlayışla namaza davet edelim. Ellerinden tutarak hep birlikte ailece camiye koşalım. Camilerin huşu ve huzur veren ikliminden çocuklarımızı da nasiplendirelim. Onlara cami adabını elbette öğretelim. Ancak çocukluklarının gereği olarak camide oynamalarına ve koşmalarına da hoşgörüyle yaklaşalım. Atacağımız yanlış bir adım, sarf edeceğimiz yanlış bir cümle ile çocuklarımızın camiden ve cemaatten uzaklaşmalarına sebep olmayalım. Sevgili gençler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine ibadet ederek yetişen gençlerin kıyamet günü arşın gölgesinde gölgeleneceklerini müjdelemektedir. O halde genç kardeşim, ömrünün bu en değerli günlerini cemaatle namaz kılarak bereketlendir. Ne olur seni en çok Rabbine yaklaştıran namazdan kendini mahrum bırakma. Unutma, Allah'ın evinde cemaatle kıldığın namazlardan elde ettiğin iman ve cesaretle, hutbe ve vaazlardan öğrendiğin ilim ve hikmetle dünyanı huzur yurduna, ahiretini de cennete çevireceksin inşallah. Aziz Müslümanlar, namaz kılmanın önünde hiçbir engel yoktur. Namazdan bizi alıkoyacak, ondan daha önemli hiçbir gerekçemiz olamaz. O halde her gün beş vakit namazımızı camide kılmaya özen gösterelim. Özellikle cemaatle kılınması farz olan cuma namazına göre vaktimizi planlayalım. İşçi, işveren, amir, memur, öğrenci, öğretmen, çocuk, genç, yaşlı hep beraber cuma namazında buluşalım. Eş, dost ve arkadaşlarımızı namazlarımızı camide kılmaya ve cuma namazına teşvik edelim. Ahiret yolculuğumuza da yine bir cami avlusundan omuz omuza saf tuttuğumuz kardeşlerimizin hüsnü şehadetleri, duaları ve kılacakları cenaze namazıyla uğurlanacağımızı unutmayalım. Cenab-ı Mevla imanla, Kur'an'la göçmeyi bizlere nasip eylesin. Camiden, cemaatten bizleri mahrum bırakmasın. Geçtiğimiz dönemlerde hepimiz bunu acı bir şekilde tecrübe ettik. Camilerimiz kapanmak durumunda kaldı, ibadete kapandı. Bunu Cenab-ı Mevla tekrar göstermesin. Bizleri böyle acı bir imtihana tabi tutmasın. Camilerden ayağımızı, gönlümüzü, kalbimizi kesmesin. Değerli kardeşlerim, namaz çıkışı Çankaya İlçe Müftülüğümüzün hayri ve dini hizmetlerinde dört altı yaş Kur'an kurslarımızın ihtiyaçları için kullanılmak üzere sizlerden yardım talep ediliyor. Cenab-ı Mevla yaptığınız ve yapacağınız yardımları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm: "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîm ve etûbu ileyh. Ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu.
Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamden kethiren kema emr. Ve neşkuruhu ve huvel kefilu bizziyadeti limen şeker. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin seyyidil beşer ve ala alihi ve ashabihi zevil eseri vel iber ellezine emeru bil ma'ruf ve nehev anil münker. Salaten daimeten ma dameti'ş-şemsu vel kamer. Vallahu teala ecellü ve ekber. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Bizi, anne babamızı ve bütün inananları bağışla.
Amin. Amin.
Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve hayasızlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.
الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Niyet ettim bu iş cuma namazına sana.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Niyet ettim.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Ve tebarek
Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. İnnel insâne huliqa helû'an. İzâ messehu'ş-şerru cezû'an ve izâ messehu'l hayru menû'an illel musallîn. Ellezîne hum ellezîne hum fî salâtihim dâimun. Vellezîne fî emvâlihim hakkun ma'lûmun lis-sâili vel-mahrûm. Vellezîne yusaddiqûne biyevmiddîn. Vellezîne hum bişehâdâtihim qâimun. Allahu Ekber.
Ekber.
Semi'allahu limen hamidah.
Rabbena ve lekel hamd.
Allah. Allah Ekber.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.